Merhabalar, REMAX Fresh ofisinden ben Mehtap Solak. Bugün size tanıtacağım portföyüm İzmir'in incisi Urla Torasan dört mevsim sitelerinde. Önce size birazcık sitemizden bahsedeyim. yedi buçuk dönüm arazi üzerine kurulmuş on yedi ikiz villadan oluşuyor. Oldukça sakin, nezih ve rüzgarı havası bol. Havuzumuz mevcut ve havuza mesafemiz otuz metre, denize ise beş yüz metre. Hadi o zaman villamızı tanıyalım. Villamız iki yüz on sekiz metrekarelik arsaya sahip, üç oda bir salondan oluşmakta, doksan metrekare net kullanım alanına sahip. Villamızın ön ve arka tarafında iki geniş balkonu var. İkisi de katlanır camla kapatılarak daha geniş kullanım alanları sağlanmış ve yeni yapılmış. Videoda izleyeceğiniz teras katımızı gerekirse yükseltebilirsiniz. Bununla ilgili bütün izinler, belgeler alınmış. Sitemizin hemen yanında kocaman çocuk oyun parkımız mevcut. Bu portföyümüzle ilgili daha detaylı bilgiler için ve yer gösterimi için benimle iletişime geçebilirsiniz. Hoşça kalın.